Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, yeni bir kitap, inanırım değerli bir kitap. Kitabın ismi El-Uzru bil Cehli, bu konu. Tahte micheri şer'i. Şer'i micher ne demek? Micher ismi alet. Yani şeriatın ölçüsünde, gözetiminde, ölçü mizanında göre bu konu nasıl olmalı? Kitabın ismi bu. Müellifi Ebu Yusuf Mithat Ali Ferraş bu kardeşimiz. Ona da Suud uleması Abdullah bin Abdurrahman El-Cibrin bu hocamız da takdim yazmıştır. Cehalet konusunda Aridül Cehil'den sonra en doğru alim ve müçtehitlere değer veren, tarihi süzgeçten geçiren El-Uzru bil Cehl kitabını yazan Ali Ferraç'tan olan bu kardeşimiz olduğunu itikadındayım. Baktım bu kitabı baştan sona doğrular fazladır. İlla hatalar olabilir. Bu değerli kardeşimiz bu eseri yazarken ben hulasa, telhisini, özetini söylerim. Bu kitabı dinleyen kardeşimiz alsınlar. Ben özetini söyler, detayla girmem. Er-Riddetu El-Babu Salisi okuyacağım. Ademu te'thir arıdıl cehli fiha. Bir insan mümindir. Nauzu billah elfazı küfür söyledi ya da ef'ali küfür işledi ya da efkari küfrü düşündü. Bu adam mürted olur. Mesale Zari'de geçen derste söylemiştik. Burada aridül cehl, cehalet onu riddetten kurtarır mı?
Cehalet riddetten onu kurtarıp bir belge sayılır mı? Bu kardeşimiz üçüncü bapta Kur'an'dan delil getirmiş ki cehalet küfür kavramını, fiilini işleyenliği kurtarmaz. Sünnetten delil getirir ve dedim ya, Selefi Salihin, İslam tarihini müçtehitlerin fetvaların gözetiminde bu meseleyi tahlil eder. Ben de inşallah bugün uzatmayacak şekilde El-Fasul Evvel. El-Edilletu minel Kur'anil Kerim ala ademi te'thiri âridil cehli fi ridde. Cehil, cehalet noktası, şirk işleyen, elfazı küfür, efali küfür cinayetini işleyen, tabi açık zahir meseleleri kastediyor. Ayetlerden, Kur'an'dan bazı ayetler serdeder. Ed-delilul evvel diyor, Kavlu Teala fi suretil Bakara. Surenin başında ve ma nestaizu billah ve ma yahda'una illa enfusahum ve ma yeş'urun. İstişat burada. Ve ma yeş'urun. Şimdi bazı bunları kabul etmeyeni de adam diyor ki bu asıl küfür hakkındadır. Asıl küfür hakkında veya yeni şirk işleyenler arasında fark yoktur. İslam alimleri hiçbir fark koymamış. Geçen derste de bunu söyledim. Ha adam aslı küfür ise orada da la yeş'urun, la ya'lemun onu kurtarmıyor. Zahiri meselelerde de dahi olursa la ya'lemun onu kurtarmıyor. İmkanul ilim olursa mazur değildir, tevbe etmelidir. Bu ayetin tefsirinde İmamül Müfessirin, İmam Taberi. Taberiyen için Taberi diyorlar? Tıbır. Farsça, Kürtçe bir kavram ha. Baltayla insanlara saldırırlar. O bölge öyleydi. Taber, Tıbır. İsimleri Tıbristan, Taberi. Diyor ki İmam Taberi ve fi hazihil aye min evdahid delili ala tekzibillahi celle şe'nuhu. Bu ayet diyor açık delil var. Bu ayet açıkça tekzip eder. Kimi? Kavle zaimin. Yalan söyleyenler. O yalancıları tekzip eder. Yalanları güneş gibi meydana atar. İmam Taberi diyor.
Allah la yuazzibu min ibadihi illa men kefere bihi inaden ba'de ilmihi bi vahdaniyetihi ba'de takarruri sihhati ma anada rabbehu teala min tevhidihi vel ikrar bi kutubi. Yani asrımızın hastalığını söylemiş İmam Taberi. Bizde genelde Anadolu'da, alemi İslam coğrafyasında, bak coğrafya diyorum, devlet demedim, coğrafyalarında, büldanları, be, beldeleri, memleketi, coğrafya. Ne düşünüyorlar? Küfür tek bir şey var. İnadi Allah'ı reddederse, peygamberi reddederse, Kur'an'ı reddederse yeni tevhidi bozmuş olur. Hayır. Bu dediği ayet yalan. Yalancıların mumlarını söndürdü. Yatsı gelmeden evvel. Küfri inadi tek yok. Küfri i'radi bizde çok. Küfri iblisi, küfri istikbari bizde çok. Mesela şeytanı ele alın. Ben İmam Taberi'yi biraz açmak istiyorum. Şeytan Allah'a inanıyor mu? İnanıyor. Hatta bizden daha fazla inanıyor. Çünkü şeytan Allah'la konuşmuş. Kur'an'da en çok Allah'la konuşuyor. Meleklere de inanıyor mu? Zaten içindeydi. E şeytan inadi midir? Hayır. İşte İmam Taberi bunu ispatlar. Toplumumuzda bazı gizli eller vasıtasıyla küfür sırf inadi olmalı. Yani içten reddedecek. Böyle değil. Elfazı küfrü söylese, efali küfür işlerse, nahnu nahkum biz zavahir, zahire göre küfre girmiştir, tevbe etmesi lazım. Ben uzatmayacağım. Kâlel İmam Kurtubi ve mâ yeş'urun, aynı ayet üzerinde yeftinun enne vebâle hidâihim racun aleyhim. Bilmiyor ki bunun cezasını, hidâ'ın cezası onlara döner. Fe yazunnûne ennehum kad necev bi hidâihim ve fâzû. Kendileri pislik yapıyor, şirk işliyor ve kendileri de doğruda sanıyor. Aslımızda olduğu gibi. Adam şirki işliyor, kendi mücahit görüyor. Adam şirkin danıskasını işliyor, puta tapıyor, efali küfür, efkari küfür, her şey yapıyor. Döner döner bu arkadaş diyor ki ben mücahidim, bana mücahit gözüyle bakın. O dönemde de öyleymiş. Kad zannu ennehum kad necev bi hidâihim ve fâzû. İmam bunu söylemiş. Şimdi Şevkani'den de bir misal getirmiş kardeşim. Şevkani meşhur Fethül Kadir'in sahibi. Ela innehum humul mufsidun velakin la yeş'urun. Bak orada da la yeş'urun diyor.
Ama nefi şuuri anhum feyahtemil ennehu lemma kanu yuzirune silah ma'a ilmi ennehum alel fesadil halis zannu enne zâlike yunfak alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ve lem yeş'uru bi ennehu alimun bihi. Allah Resulü bunu bildiğini. Bir de bir ihtimal daha söyler. Yahtemil enne fesadehum kana indehum salahan. Ha, ikinci mana. İkinci. Sanıyorlar ki fesatlığını, şirkini, pisliklerini güzel sanıyorlardı. Bir ayete diyor ya ve yahsebuna ennehum yuhsinune suna ennehum humul muhtedun. Bu ayetleri bilmeye mecbursun. Kendini hakkın göbeğinde, ehli sünnetin lokomotifi öyle görüyor ya, biz hilafetin çocuklarıyız. Biz Osmanlı torunuyuz diyor. Yapmadı, yemedi halt yok. Evet. İşte yahtemilenne fesaden kana indehum salaha. Fesadını salah görüyorlardı. Lima istakarra fi ukuli muhabbetil küfri adavetil İslam. Onu İslam'a ters şeyleri de normal görüyorlardı. Hatta bizde nasıl normal görürler? Hocam innemel a'malu binniyat, benim imanım içimdendir, gemi kazanı gibi bir ağırlık var diyor. Diyor. Değerli ve güzel kardeşlerim, detaylısını size bırakırım. Ama ben bir cümle daha aktararak diyorum ki, bu kardeşimizi destekleyerek araştırdım. Bakara suresinin başındaki ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahir ve mâ hum bimu'minin. Fi kulubihim maradun fezadehumullahu marada ve lehum azabun elimun bima kanu yekzibun. Ayet böyle giderken la ya'lemun la yeş'urun gelir. Selman-ı Farisi demiş ki ya Ali, şu okuduğunuz ayet Bakara suresinin başındaki on üç ayet münafıklar hakkında olmayacak. Çünkü münafıklar küfrünü gizletiyorlardı. Ama bunların küfrü açıktır, öyle değil. Ali dedi ya Selman, ben dedi Resulullah'a sormuşum. Aleyhissalatu vesselam gelecekte bu ayetin muhatapları gelir. Bak şimdi gördünüz mü? Ne kadar sağcılar var. Ben müminim diyor ama helt haltı da işliyor. İşte budur muhataplar.
Bunu da böyle bilmiş olalım değerli kardeşim. İkinci mebhasi hükmül müstehzi bi ayatillah. Allah'ın ayetiyle istihza eden. Delili thani. Bu birinci delil. وَلَيْنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ قُلْ أَبِاللّٰهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ. Size geçenlerde bu ayeti söylerken, Tebuk'ten dönerken ha, elfazı küfrü söylediler. La ta'tezirû. Özür belgesini söylemeyin. Kad kefertum ba'de imanikum. Elfazı küfrü söylediniz. <clears throat> Şimdi bu üzerinde ayet ulema ne diyor? Kâlel kâdi Ebu Bekir bin Arabi, El Arabi, Endelüslüdür. İmam Gazali'nin talebesi. Şöyle der, dikkat edin. La yahlu en yekune ma kaluhu min zalike cidden ev hezelen. Sizin söylediğiniz o elfazı küfür, efali küfür neyse, isterse cidden söyleyin, isterse hezelen. Yani şaka da söyle. Ve huve keyfe makan kefer. Niyetine bakılmaz. Ciddi hezeline bakılmaz. Nahnu nahkum biz zavahir. Fe innel hezele bil küfri küfür. Hezel dahi küfürdür. La hilafe fihi beynel ümme. Ve beynel ümme diyor ha. Şimdi la hilafe fi beynel ümme, sağa solu dinleme. Oradan buradan şaz atılmış konular, şaz cümleleri getirme. İslam'ı tahrif etme. Fe inne tahkika ahul hakki vel ilmu vel hezelu ahul batili vel cehel. Ahkamul Kur'an'a bakabilirsiniz. İmam Kurtubi. İkinci cilt sayfa dokuz yüz yetmiş altı. Bu ayet ve leyin seeltehum o ayeti Tevbe suresi altmış altıncı ayettir. O ayetin tefsirine İmam Kurtubi'ye bakarsanız bunları görebilirsiniz. La hilafe fi beynel ümme ne demek? Bir insan elfazı küfür söylese, açık meselelerde şaka da söylese ve in lem ya'tekid biha inanmasa da dahi nauzu billah tecdidil iman ittifakıl ulema ile Şafi, Hanfi, Maliki, Hanbeli tecdidün nikah Hanefiler açıkça söylüyor. <clears throat> Değerli kardeşlerim, sonra bu kardeş şöyle der. وَقَدْ اتَّفَقَ الْمُفَسِّرُونَ. Müfessirler ittifak etmiş. İnde tevili hazihil ayet. Şimdiki okuduğumuz ayette alimler, müfessirler ittifak etmiş. Ala ennehum keferu ba'de imanihim bihâzel mekalil habis ellezî kâlûhu. Bu adamlar nereden geliyor? Cihattan. Hangi cihat? Tebuk cihadı. Kimlerle cihat? Bizans İmparatorluğu'na karşı bir cihat. Allah onları dahi mazur göstermemiştir. La ta'teziru kad kefertum ba'de imanikum. Özür belgesini gösteremezsiniz. Tevbeden başka yol yok diyor. وَاخْتَلَفُوا هَلِ الْاِيمَانُ السَّابِقُ وَالْاِيمَانُ بِاللِّسَانِ دُونَ الْقَلْبِ اَمْ بِالْقَلْبِ. Yani burada ulema ittifak etmiş. Tevbe altmış altıncı ayet, değerli kardeşlerim, adamların yolda söylediği şirk neticesindedir. Elfazı küfrü söylemiştir. Onu geçen derslerde detaylı olarak dile getirdim. Bir de şöyle der: Men tekelleme bil küfri tai'an gayre mukreh fehuve kafirun fi zahiri vel batın. İslam tarihi gördünüz mü? Hatta fil batın da Allah katında da küfür ha. Emme level fe inna na'lem emme enne men sebballah ve rasulehu tav'an bi gayri kurhin kerhin bel men tekellem bi kelimatil küfri ta'ian gayre mukreh men istehze'e billah ve ayati fehuve kafirun batinen ve zahiren. <clears throat> Onu da ispatlamasını gerekli gördü değerli kardeşim. <clears throat> Sonra diyor ki Kultu unzur rahimekallah. Bu bir yere gönderme yapıyor ha. İla inkari İbn Teymiye ala men yekul bi enne men tekelleme bi kelimatil min dini kelimatil küfr tai'an gayre mukre ennehu kafir fi zahiri dunel batın. Birisi demiş ki birisi küfür kelimesi söylerse içten söylemediğinden dolayı iman da içtendir. İçten kafir olmaz. İbn-i Teymiye buna şiddetle reddiye yazdı. Dedi ki kavlen ma'lumel fesat bil ittirari min dinil İslam. Konunuz kesinlikle batıldır.
Evet, İbn-i Teymiye buna karşı çıkmıştır. Bu adam hem zahiren hem batinen küfürde olduğunu İbn-i Teymiye de destekliyor diyor. Şöyle diyor değerli kardeşlerim. İnne nutka bi kelimetil kufru fi zahiri vel batın ve in lem yaksud sahibuha el kufre. Adam küfür istemiyor. Yani bunu söyledim. Ben küfrü imza attım. Ben o küfrün kelimesini söyledim. Benim gayem para almaktı. Ya da böyle la dedim. Ya da asas ben kabul etmiyordum. İşten ayrıydım. Bunu kabul etmezler. Sahibi kast etmese de dahi küfür kelimesini söyleyen bir insan küfre girmiştir hem zahiren hem batinen. Evet. Değerli kardeşim, Er-rabi'atu, ben kısa kısa giderim. İzâ netaka bi kelimetil küfri. Adam şirki ifade eden bir kelime söyledi. Ve lem ya'lem ma'naha. <clears throat> Sarihun vadah ennehu yekunu en yekuna ennehu yekun netaka bima la ya'rif ma'nahu. Ama kevnu ennehu la ya'rif enna tukeffiru feyekfi fi kavlu la ta'teziru kad kefertum ba'de imanikum. Yani kısacası başka bir ayette getirir. Ve hum yahsebuna ennehum yuhsinune sun'a. Sen bilmesen de seni küfre götürür. Açık meselelerde yine küfre girmişsin. Açıkça cümlelerini ifade eder. Böylece hasılı kelam, ifade-i meram. Bu kardeşimiz elfaz-ı küfrü söyleyen, ef'al-i küfrü söyleyen, cehalet belgesini gösterip ben bilmiyordum. Açık ve zahiri konularda bu arıdıl cehli nasıl söylediği gibi bu kardeşimiz de kitap neydi ismi? El-Uzru bil Cehli. Bu ismi Mithat kardeşimiz Ali Ferraş'tan bu kitabı alın ve Kur'an'dan da delil getirmiş, sünnet-i seniyeden de delil getirmiş. Detaylısını okuyun. Kesinlikle bir insan puta taparsa, ef'ali küfür söylerse, yaparsa, elfazı küfür söylerse ve bunu da mesele zahiret ikide bir söylüyorum ki mesele hafiyede ikame-i hüccet gerekir. Bu mesele zahirede ikame-i hüccete ihtiyacı yoktur. Özür belgesi aridül cehli onu kurtarmaz. Onun için İslam alimleri Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli, mu'temed İslam tarihi buna tevbe arz ederler.
İslam devleti olsa üç gün münazara eder, şüphelerini izale ederler. Bunu tevbeye çağırırlar. Tevbe de istihbaben diyorlar. Yani vücuben değil ha, istihbaben. Tevbe çağırıyorlar. Tecdidül iman. Hanefiler demiş tecdidün nikah da lazım. Şafiler demiş iddede olduğu müddetçe tecdidün nikaha ihtiyacı yoktur demişler. Burada ihtilaf var. Fakat iman dairesinden çıkarttığını hemen hemen tüm İslam alimleri burada ittifaktadır. Bazı şaz görüşler, valla şazları alsan din diye bir şey kalmaz. İslam'ı da söyleyemezsin. Tevhid binasının sıçanları durmadan başka yerlerden delil getirir ve nice insanları tevhid binasını delerler ve nice insanları mazlum, bilmez, basit, cahil insanları tevhid binasından çıkartırlar ve onların şirkine sebep olurlar. Allah onların da şerrinden korusun, bizi de onları da hidayet eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.